Start'a bastığımız anda timer çalışmaya başladı ve karıştırıcı bir çalışıyor ve 10 saniye kadar çalışacaktır. 10 saniye sonra 10-15 arası boşaltma bir çalışacaktır. 15 ve 25 arası karıştırıcı 2 çalışacak ve 25 ile 30 saniye arasında ise boşaltma 2 çalışmaya başlayacak ve aktif lambası sürekli yan sön yaparak sistemi çalıştığını gösterecektir. Stop'a basınca sistem duracaktır. Tekrar start'a basınca da sistem yeniden devreye girecektir.